Herkese merhaba. Bugün yine çok renkli, çok eğlenceli bir etkinlikle başlıyoruz.
K benim rengi.
Bugün böyle pamuklu çubukları renk renk boyadım ve buraya da şekiller, aynı çubukları temsilen şekiller çizdim. Şimdi mesela bu çubuğun iki tarafında kırmızı var, değil mi? Aferin. Sıra geldi diğer çubukları bulmaya.
Bakalım ben biliyorum.
Bakalım hangisini bulacak? Bakalım. Morla mavi. Aferin sana. Morla mavi yerleştirdi. Diğeri şu ne şu diğeri?
Şimdi çağır. Ben biliyorum.
Hadi bul bakalım. Renklerini söyle bize ararken. İngilizcelerini de söyleyebilirsin.
Bu kadar.
Tekrar etmiş oluruz. Evet, harika. Bunun aynısını yaptı Kaan.
Ama
Renklerine de dikkat ederek. Şimdi sırada çarpı var. X. O ne renkleri var o çarpıya söyle bakalım Kaan.
mor, turuncu, mavi.
Evet, bir çubukta mor mor, diğerinde turuncu mavi. Onları da bulacak şimdi. Buraya da yapabilirsin boşluğa. Evet, mor mor olanı bulduk. Harika, turuncu mavi.
Ama iki tane turuncu mavi.
Evet, ikisinden birini alabilirsin. Sıralamasını bile doğru yapıyorsun. Aferin, mavi taraf yukarı doğru bakıyor, değil mi? Çok güzel. Şimdi alt sıraya geçelim bakalım.
Bu mu?
Evet.
Hayır, sonra bundaydı ya. Sonra ilk bunu yapmıştık. Sonra bunu, sonra bunu.
Tamam, hangisini istiyorsan onu yapabilirsin şimdi. Hangi çubuğu bulacaksın önce? Söyle bakalım.
Hayır, söyleyeyim.
Söyle. Bakalım. Kırmızı ve yeşil. Aferin. Bu hangi harfe benziyor Kaan?
Z.
Z, Z, Z.
Ve K'ye benziyor.
Evet.
İlk başını bulduk.
Evet. Sonra diğer renkler. Evet. Turuncu ve moru da buldun. Onları da koy bakalım. Aferin sana. Aferin. Turuncu yukarı gelecek. Evet. Biraz yatay koymalısın Z için. Diğer çubuk. Hadi yeşil ve mor galiba. Onların da İngilizcesini söyle bakalım bize.
Söyleme.
Söyleme, tamam.
Evet, harika.
Ama bu uzun bir Z oldu, bu kısa bir Z.
Şöyle yaparsam birazcık.
Kısa bir Z.
Böyle ve böyle. Benzedi biraz değil mi?
Ama zikzaka da benzedi.
Evet. Evet. Şimdi hangisini yapacaksın? Diğer rengi de koydu. Harika. Turuncu ve yeşil. Sırada üçgen.
Sarı mor.
Sarı mor. Harika.
Turuncu mor.
Evet. Çok güzel oldu. Senin üçgenin daha bile güzel oldu hatta. Şimdi sırada hangi harf var?
K.
Evet. İstersen tam üzerine koyabilirsin çubukları K'nin.
Neden?
Evet.
Evet.
İlk çubuğu buldum. Çok güzel, harika oldu. Eğlendin mi?
Evet.
Biz yine yaparken çok eğlendik. Başka aktivitelerle ve oyunlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.